Bu konuşmayı yapmak istemesem de yapmak zorundayım arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki bir üç dört ay e, beraberiz ve artık bu konuşmayı artık arkadaşlar YouTube'a son veriyorum. Evet, yanlış duymadınız. Şey, neden son veriyorum diye sorarsanız, hmm, video başlamadan önce e, kendime bir stres geliyor ve ben de bunu yapamıyorum. Yani videoya başlamıyorum. Sizin için başlıyorum. Yani sizin için başlıyorum. Aynı şeyi söyledim. Neyse. Evet, bu yüzden arkadaşlar. O zaman son kez görüşürüz dermişim. Ka- İnandınız değil mi? Tabii ki şaka yaptım arkadaşlar. YouTube'u bıraktım yok. Size bir e, şaka yapayım dedim. Arkadaşlarımı da şey yapacağım. Arkadaşlarımı da trolleyeceğim. Bakın şöyle telefonum. Bakın açtım. Şimdi buradan dur, WhatsApp yok ya. Şeyden arayayım dedik. Arkadaşlar bu arada da e, bu konuşmayı on kere on kere konuşmak çok zor ya denemek için. Hmm. Sabırsızlanıyorum. İlk önce ablamı arayacağım. Evet ya. Hemen Allah. Şimdi hmm. bakın arkadaşlar, ablamı arıyorum. Hoparlörü aldım. Sessiz almış herhalde. Açmadı. Neyse ben de e, arkadaşım Ura- Uras'ı arayacağım. Şimdi o da benim sınıf arkadaşım. Ben de göstereyim şöyle. Hmm. Ondan önce bir e, Erva'yı arayacağım. Bizim sitedeki, yani bizim komşumuz Erva. Şimdi aramayı başlattım. Çalıyor. Çalıyor. Kapatıyorum arkadaşlar. Erva da açmadı. Şimdi, şimdik, şimdik, şimdik. Evet. Şimdi Uras da açmazsam video sonuna geleceğiz. Ura, ay, Uras'ı arıyorum. Evet şimdi. Kim arasam kime? Başka kim kaldı? Aha, aha. Evet şimdi hmm, Ali Deniz'i arayacağım arkadaşlar. Onu da bir türlü arayalım. Bak bu da ne olur açsın. Bu ne olur açsın ya. Yine açmadı. O zaman videomuz sonuna geliyor. Sonrasında ve sonrasında bundan video tıkla tıkla tıkla. O zaman görüşürüz.